Herkese günaydın. Bugün 20 Ekim. Günlerden pazartesi. Yaklaşık 20 gündür diyetteyim. Arada bir iki günlük bir bozmam var. Onun dışında full devam ediyorum. 5-6 kilo verdim. Ama sonrasında birkaç gündür kilom aynı kalıyor. 5 saniye arayla sayı değişiyor. Hatta 2-3 kilolarla değişiyor. Tam tartıda sıkıntı var. Bende sıkıntı yok. O kadar da değil yani. Ama moralim bozuyor. Sonra ben gidip yeni bir tartı daha aldım. O tartı da aynı şekilde çıktı. Neyse, sayı değil aynaya odaklanmaya karar verdim. Falan. Ama o sayı olarak onu gerçekten bir şekilde görmek beni motive eden asıl kısımdı. Göremeyeceğim artık. 1,5 saat sonra dersim var. Kahvaltı yapacağım. Öğle yemeğimi hazırladım. Kötü ilerliyor her şey. Kötüden kastım nedir? Biraz mezun olmanın... Mezun olamayacağım muhtemelen. Umarım olurum. Ya da olmasam mı bilmiyorum. Ben ne istediğimi hiç bilmiyorum. O büyük hayat başlıyor gerçekten. Yetişkinlik. Yetişkinlik. Yetişkinlik başlıyor. Ben bunu hazır mıyım? Sürekli full tempo çalışmaya hazır değilim. Çok çok bilinmezlikler dolu. En nefret ettiğim şey belirsizlik ve sürekli belirsizliklerin içine düşüyorum. 10 gün sonra Büyük Ev Ablukada konserine gidiyorum. Bu yaz 3. gidiyorum. Yani bir şey sevince gerçekten şeyim ben biraz. Boğuyorum ondan sıkılana kadar. Bu kahve çok kötüymüş bir de. Bazen kahveler de kötü olabilir. Kötü kahveler seçebiliriz.